Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Alıç sirkesi yapıyorum. Burada göz kararı alıç var. Bir kilo vardır alıç var. Kaya tuzumuz var. Bir kaşık koyacağım. Şeker var. Onu koyacağım. Suyumuz var. Şimdi sirkemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle alıçları şişeye dolduruyorum. Alıçları daha önceden yıkadım. Çöplerini ayıkladım. Suları da sızdı güzelce. Şimdi sirkemizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Bir yemek kaşığı da toz şeker koyuyorum şöyle üzerine. Başka sirke falan hiçbir şey koymuyorum. Üzerini suyla dolduruyorum. Şöyle alıçlar. Bakın hep yukarıda kaldı alıçlar. Bunlar olunca bu alıçlar dibine çökecek. Biraz daha su koyayım ben bunun üzerine. Şöyle suyu doldurdum. Kapağını sıkı sıkı kapatmıyoruz. İsterseniz böyle beyaz bir tülbentle, lastikle tutturabilirsiniz. Çünkü bu her gün karışacak. Ben sadece şöyle kapağını ters koyuyorum. Gidip geldikçe bunu karıştırıyorum. Bu alıçlar dibine çökecek. Sirke kokusu geldi mi tamamdır. Hiçbir şey katmıyoruz. Bu kadar doğal sirke. Tekrardan olunca bakalım sizlere gösteririm nasıl olduğunu. Sirke kokusu gelince tamamdır, süzüyoruz. Hepsi bu kadar. Kolay bir yere koyuyoruz. Gözümüzün önüne gelip gidip karıştırıyoruz. Sadece bu. Sirkemiz oldu on günün sonunda. Bakın hep dibine çöktü. Videonun başında demiştim ya, sirke olunca bu alıçların hepsi dibine çökecek diye. Şöyle beş on tane üstünde kalmış. Sirkemiz de aynı şekilde hazır aldığımız sirkeler gibi kokuyor. Sirkenin faydasını herkes bilir. Şöyle bir de tadına bakayım. Sirkeyi seviyorum ben.
Bu sirkeyle yapın, tadı çok güzel. Bu sirkeyle yapın, turşularınızın tadına bir de öyle bakın. Hazır sirkeler böyle acımsı, tuhaf tatları var. Karışım nedir bilmiyoruz içinde. Bunu hastalığa da iyi geliyor. Mesela güneş geçer başınıza. Yarım su bardağı sirke koyarsınız. Üzerini de suyla doldurursunuz. Çok güzel olur. Hastalığınız geçer. Böyle faydaları da var. Turşulara dediğim gibi en güzel şekilde. Hazır sirkeleri nerelerde kullanıyorsanız bu sirkeyi de öyle kullanabilirsiniz. Kokusu da bir o kadar güzel. Tam sirke olmuş. Sizler de yapıp deneyin. Şimdi ince bir süzgeçten şöyle süzüyorum. Çok ince. Şu kalıntılar geçmeyecek. Sıvı bir şekilde olacak. Şöyle süzüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Posalarını atıyoruz. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Rengine, tadına da baktım. Çok güzel. Kokusu bir o kadar harika. Şimdi önceden sirke kabı al, sirke almıştım. Kutusunu atmamıştım sirke dolduracağım için. Şimdi bu şişeye dolduruyorum. Çünkü sirke olduğu belli olsun. Dolapta saklıyoruz. O yüzden şimdi bu sirke kabına dolduruyorum. Sirkenin nasıl olacağı, sıcak ortamda olursa çabuk olur. Serin ortamda olursa daha geç olur. Dediğim gibi meyveler dibine çökecek. Kokusu da aynı sirke kokusu olunca olmuştur. Bakın bir de böyle üzüm sirkesi yaptım. Bu da çok güzel oldu. Şu renge bakar mısınız? Kara üzüm, sarı üzümle karışık yaptım. Aynı bunu yaptığım şekilde yaptım. Alıç sirkesini yaptığım tarifteki gibi. Böyle bunları güzel güzel turşularınızda kullanabilir, içebilirsiniz şifa niyetine.
Bizlere afiyet olsun, şifa olsun. Deneyeceklere de izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.